Arkadaşlar diyorduk hani bir asansör yapmıştık buraya. İkincisi nasıl inilecek sorusu bu da. Nasıl inilecek? Arkadaşlar şunu alın. Şu bölgeye bir tane balçık koyun.
Videonu düşündüm.
Şöyle balçık koyun. Da deneyelim. Şimdi öldük diyelim. Ben şimdi ölmeyeceğim. Çünkü cansızdayım. Öldük, burada doğduk. Şurada trambolinimiz var. Şu nişan alıp atla. Sonra yan atla indik. Sonra hiçbir şey olmamış gibi gidelim. Arkadaşlarımız ama geri demeyecek. Öldük. Ölelim burada. Öldük diyelim. Ölecekler. Bu da uydular mı onlar? Hayır. O yüzden gelmeyecekler. Sadece istediklerinizi burada uyutacaksınız ki gelmesinler ve yani görüşürüz.